Almanya'da ilerleyen dönemlerde siyasete damga vuracak, belki de taşları yerinde oynatacak önemli bir gelişme yaşandı. Arkasında Türklerin yer aldığı Dava isimli yeni bir birlik, yeni bir dernek kuruldu ve bu derneğin ilerleyen dönemlerde siyasi bir partiye dönüşeceği belirtiliyor. Davadan yapılan açıklamada Almanya'daki diğer siyasi partiler tarafından kendilerini anlaşılmış olarak hissetmeyen kişilere ulaşmak istedikleri belirtildi. Almanya'da seçme hakkı olan Müslüman kitleye ulaşmak isteyen Dava hareketi ırkçılığa ve ayrımcılığa karşı bir duruş sergiliyor. Ayrıca bu hareketin 9 Haziran'da yapılacak olan Avrupa seçimlerini ve bir sonraki adımda da önümüzdeki yıl Almanya'da yapılacak seçimlere katılmayı hedeflediği belirtiliyor. Dava hareketinin başındakiler gelecek yıl yapılacak olan Almanya seçimlerinde meclise gireceklerini düşünüyor. Almanya ise şimdiden endişelenmiş durumda. Almanların birçoğu Dava hareketini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Almanya'daki siyasi kolu ve AK Parti'nin Almanya şubesi olarak nitelendiriyor. Peki Almanya'da yaşayan biz Türkleri doğrudan ilgilendiren ve etkileyecek olan, hatta Almanya'daki siyasi ortamı kökten değiştirme potansiyeline sahip bu dava oluşumu hakkında siz ne düşünüyorsunuz?